Oğlum bir de bu kaldı. Oyun konusunda olacak. Ben bunu nereye? Arkadaşlar iyi mi? Ah. Ya 2 saattir videoya başlamadık. Başlayamadım. Ah. Geliyor mu? Ha, böyle geliyor. Burada benim bir tane yaptığım Minecraft adası var. Onu bakacağız. Ah. Arkadaşlar geliyoruz. Ah, bakın gördünüz mü? Şimdi gördüğünüz gibi burası. Ben yeni bir şeyler yapmıştım burayı. Ya gördüğünüz gibi. Burayı yapma sebebim ne? Nether'a gitmiştim. Ondan sonra kendimi bir yerde buldum ve bir tane blok keşfettim bir yerde. Bir tane aldı. Ondan sonra yaptım bunu. Bakın burası size hemen tanıtayım. Müze burası. Kendime özel. Burası patlayıcı madde bu. Burası da işte değiş bir yer işte. Orada yazıyor zaten. Zaten burası da açıklanamadı. Modu. Ah. Ah. Burası da kütüphane. Bakın. Kütüphane. Şimdi bakın. Burası trambolin zaten. Az önce arkadaş. Kötü bir şey oldu. Bakın trambolin burası. Böyle. Böyle gidiyoruz bak. Çekiyor mu lan? İlk çekiyor. Bakın böyle gidiyorum ya. Bir anda böyle tum. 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 Bunların kollarından oynuyorum bu arada. Bu arada artık benim hayatta kalma değil. Neydi lan ismi? Şeydi işte. Şu anda ben çekmek için ne yapıyorum? Bu çok kötü.
Of. Bak, bak bu bir şeyleri bıraktım neden? Böyle <clears throat> sesi çıkıyor. Kadro çocuğu. Bye.
Laugh.
Buraya güzel bir deniz manzarası ekleyeceğim. Bu arada çok emek verdim.
9 of 12.
Verdim bir aboneliğini söyledim.
M.
Biz aboneyi götürelim. Beraber. Şimdi. Şimdi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi akvaryumu buna çok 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 emek verdim. Verdim bakın burası da adamdan çıkışım. Biraz fazla. Aa. Öyle olmuyor. Kandırıcı telga. Bakın burası böyle çıkıyor. Şöyle. Ya ama bakın ben mavi tuştakini bozdum. Kırmızı tuştaki bir kırmızı. Botardıklar. Git. Ben gidemem arkadaşlar. Burası süs olarak yaptım. Yaptım portalı. Lan neden bir kere düşüyorum ya şuradan? Heh. Bakın bunun bu yerde bir tane. Küçük abi bak. Abi. FIFA'da oynayalım mı? Haydi lan her 100 beğeni geçersek burada FIFA'da oynayacağız. Beraber. Haydi. Yok. Neyse haydi. Ay, ay. Hapishanem burası. Creeper'larım hapiste burada. Ne yapıyoruz lan? Bakın burası da güvenlik şimdi yerleşti. Bir de gece olunca havuzuma yaratıklar geliyor. Havuzumda çok olsun.
Haydi bakın, çok like al. Olursa bu video FIFA'dan ne geçelim? Oyunlara bakayım ben bir. GTA'ya geçemeyim, onu da bilmiyorum. Lego'ya da gelmiyor. Ay bu değil. Hangi oyunlar varmış? GTA 3'e geçeceğim. Geçeceğiz. Haydi. Yükleniyor.
Player view. 9 of 12.
Annem bazen seslenebiliyor. O bir şu güzelliğe bak. Uzaktan bakılınca nasıl gözüküyor size göstereyim. Böyle. Çok hoşuma gitti ha bunun görünüşü. Buradan düşüyorum. <laughs> Hayda mini monik monikumi dukimit nikunit. Bakın. Burası çok fazla basamak, o yüzden oho dava. Ne oluyor lan, ne oluyor lan? Altından izleyin siz bebekler. Çok komik. Daha efekt koymayı beğenemedim ama eğlence şeklinde işte. Ha bakın şu burada trambolini yapacağım. Trambolin tam burası. Ah, ah, hiç hareket falan. Au. Arkadaşlar. Oh. Oh. Oh, kötü. Çok kötü. Bak. İlk bir. Bakın. Oradan gideceğim sonra çok cimri diye atlayacağım. Gördüğünüz gibi oyun konsolunda. Kaç para bu? Şöyle. Arabaya dokunmaya yapalım ha. Ah. Lan benim gözükmedi lan. Böyle gözüküyor ya. Pardon.
Oo. Oo. Başlıyor. Oh. Oh. Ah.
Emote screen. Button 1 of 2.
Ne oluyor lan?
No emote assigned to this button. Press the X button to access player view.
Ne oluyor ya?
9 of 12.
Lilini bak. Ben bunu ne alamıyordum? Kristaller. Ah. Neyse şimdi kopsiteni balonla kapatacağım.
Obsidian.
Bir tane daha kuzenim var. Ben o izin verirse çekeceğim onu. 200 like var. Eğer 100 105 like haydi. İzin verirse çekeceğim. Oradan beğenileri yapıştırılır. Wow. Biraz saçmadır kendisi. İnşallah bu videoyu izlemez. E tabi çok iyi, en iyi arkadaşım. Adam be yani. Güzel şarkıların havası. Ben size bir şarkı da söyleyeyim ya. Eh. Hoparlöre geliyor mu? Sen de istiyor musun? İstersen ben biliyorum seni. Ama şimdi değil. Bana çıkılar. Ehe. Ah sana baykuş. Ne yapıyorsun? Ah. Ah.
Lan su geldi lan. Ya bakın bir kere McDonald's'a gitmiştim. Kepçe böyle sıkmıştım. Sıkmıştım böyle. Şey işte. Ya o zaman da halamlaydım bildiğin. Aç seni ben bilmedim. Böyle yaptım. Yaptım. Ben deli miyim ya öyle yapıyorum. Çok güzel. Çok güzel geliyor. O zaman bye. Tahir oyunda babalar baba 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 babalar hepimiz kralız. Oyunda her zaman popülerlidir. En büyük kahramanız. Hepiniz altımızda. Bakın dedi. Hadi bak.